Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bana hani Brawl Stars'dan arkadaşlık isteği atmışsınız. Yani I D'nizi göndermişiz. Onlara bakacağız. Onlara bakacağız. Oralara geç. Mustafa Yılmaz'ın kanalına girdik. Sonra short videosu diyoruz. Hmm, geç aşağılara doğru. Burada demişim Brawl Stars demişim. V S gelmek isteyen yorumlara yazsın demişim. Dur şarkıyı kapatayım. Şarkıyı kapatırım. Durun. Arkadaşlar yazıyorum. Bu ro pro ut ut pro ut sultan. Birinci kişiye yaptım. Böyle bir ödülümüz vardı. Onu kaçırmayın. Alanlar almıştır zaten. Burada alabildiklerimizinkini alacağız. Dur. Bakalım burada istek. Abone vs gel ıt. Tamam. Bunu da yazıyoruz. Mini Mini Ature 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 Rap. Tamam. Geçelim biz bunu. Döndün. Madem bozacaktın neden düzelttin? Buralar eski videolarım. Arkadaşlar siz I D'lerinizi atın. Ben yapacağım. Tamam mı?
Tamam ya. Arkadaşlar, bir dahaki videomda bir daha görüşürüz. Ben şimdi Brawl Stars'a girip gireyim ismi. Alayım ben buraya bunu. Trust Y Pro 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 U Pro Ut Sultan. Bakalım böyle kişi var mıymış? Lay ya Tu Yok, yanlış yazmışım. Turun Turun Turunst'muş ya. Turunst T Y Pro Pro Ut Pro Pro Ut Pro Ut Sultan Sultan Sultan. Arkadaşlık ekle diyoruz. Bu oyuncu kodu bulunamadı. Zaten bulunmadı. Zaten bu adam yanlış yazmış herhalde. Bilmiyorum. Mini Ature hesabını silmediyse Mini Ature Mini Ature Mini Ature Ature Pro Pro Kero Pro Ture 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 P Pero Kero Arkadaşlar böyle kişi de yok zaten. Yokmuş zaten. Ama neyse, ben size ekleyeceğim. Sıkıntı yok. Böyle kişiler bulunmadığı için bay bay. Yarın görüşmek üzere. Belki de bugün. Sağ, sağda ve solda çıkan videolara seçin. Görüşürüz.